Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün EAFC Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün Tots'ta Serie A bölümünü yapacağız. Ayrıca 100 gende oldum. Haydi. Hızlıca başlayalım. Tek hedef antrenmanını yapalım. Bu antrenmanı iki kez tamamlayacağız. Sadece antrenman yaparak bitireceğiz. Altta kaldı biraz ya. Tamam, bu vurur. Bu da vurur. Bu da vurur. Son bir. Bu %100 vurur. Şimdi <coughs> ikinci defa tamamlamamız gerekiyor. Hemen ikinci kez tamamlamak için girelim antrenman bölümüne. Vurduk. Bunu da vurduk. Son anda. Son anda kaçtı. Bunu vururuz. Son bir. Onu da vurduk. Ve bitiriyoruz. Hadi. Hemen 50 puanla açalım burayı. Buradan Tots günlük desteği biriktiriyorum. Bedavaya 93-99 oyuncu alacağız. Ayrıca yeni İtalya Ligi Tots'ları da geldim. Maldini, Del Piero, Martinez, Rafael, Bremer, Militao, Kvaratskhelia, Dybala, Çalhanoğlu. Türk bir oyuncu kendisi ayrıca. Di Marco, Rabiot. İşte böyle devam ediyor. Buradan görevimizi de, görev puanımızı da alalım.
Bu bölümde 3000 elmas kasabilirsek güzel olur. Çünkü Tots günlük deste açarız. Ayrıca Utots da geldi. Buradaki görevleri tamamlıyorsunuz. Eğer 500 yaparsanız buradan ikisinden birini alabiliyorsunuz. 94, 99 satılabilir. 98, 99 satılamaz. Ben 98, 99 satılamaz alacağım. Sizin de fikirleriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Ayrıca yeni olarak da neredeydi? Şöyle puanlar geldi. Her gün veriliyor. Finale kadar verilecek böyle. Buradan 5 biriktirip bunu açabiliyorsunuz. Veya 3 biriktirip şunu. Veya 1 puan biriktirip bunu. Böyle. Yıldız bileti ödülümüzü de alalım. Evet arkadaşlar, şu an Tots ısınmayı bitirmek için burayı yapıyoruz. <clears throat> Ben maçı tamamladım. 2 tane daha antrenman yapacağız ve bitecek. <clears throat> Tamam, burası tamam. Landı. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi son bir kere de burayı tamamlayalım. Vuramadık. Hadi düş. İşte bu. Burayı da bitiriyoruz ve Tots ısınmayı alabiliyoruz şu an. Hemen şuradan ana bölümüne girelim. Hemen buradan ödülümüzü alalım. Elması alalım biz. 40 elmas. Buradan 50 elmas geldi. Oradan kaç gelir?
200 elmas geldi ve 3000. Ve 3000. İşte bu. Evet arkadaşlar, şimdi TOTS günlük desteği açıyoruz. 93-99 arası bir oyuncu verecek. Haydi. Haydi iyi bir şey ver. Hadi. İspanya. Sol bek. Inter Miami. 93 Jordi Alba veriyor. Kötü verdi. Evet arkadaşlar, oyun oynayacağımız son bir kozumuz daha var. Buradan hemen bunları verelim. 94-98 TOTS oyuncusu açacağız. Haydi iyi bir şey ver. İtalya. Meo. Bir an Del Piero sandım ya. Ah. Olsun, bir de bura var. Bitmiyor. Burada son artık. Bundan sonra videoyu bitireceğiz. Haydi. Bir Maldini. Bir Del Piero. Güzel bir şey. Ya yürü git be oyun ya. Neyse, artık videoyu bitirmenin zamanı geldi. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.